Rüya görmek insan ruhunun en derin katmanlarına açılan gizemli bir penceredir. Her gece bilinçaltımız, günlükte fark etmediğimiz duyguları, korkuları ve beklentileri çeşitli sembollerle karşımıza çıkarır. Bu sembollerden biri de depremdir. Rüya dünyasında deprem görmek, sarsıcı değişimlerin, kontrol kaybının, korkuların ve içsel çatışmaların bir yansıması olabilir. Peki, rüyada deprem görmek gerçekte ne anlama gelir? Bu sarsıntılar hayatımızın hangi alanlarına işaret eder? İşte bu videoda rüyada deprem görmenin derinlemesine yorumunu hem psikolojik hem de spiritüel açıdan birlikte inceleyeceğiz. Değişim ve dönüşümün habercisi. Deprem rüyasının en yaygın yorumu, hayatın belirli bir alanında yaşanacak büyük bir değişimdir. Bu değişim ani, beklenmedik ve sarsıcı olabilir. Bir işten ayrılmak, bir ilişkinin sonlanması, maddi kayıplar ya da çevresel etkilerle yaşanan zorluklar bu sembolle temsil edilebilir. Deprem, seni konfor alanından çıkarmaya çalışan bir bilinçaltı mesajı olabilir. Bastırılmış korkular ve kaygılar. Deprem, kontrol kaybını sembolize eder. Rüya sahibinin hayatında kontrol edemediği olaylar varsa ya da gelecekle ilgili derin kaygılar yaşıyorsa, bu korkular rüya aracılığıyla yüzeye çıkar. Özellikle güvensizlik, istikrarsızlık ve dengesizlik hissi rüya sarsıntılarına neden olabilir. Psikolojik yorum, İçsel sarsıntılar. Deprem, psikolojide travma ya da ani duygu patlamalarıyla da ilintilidir. Rüya sahibi son dönemde stresli, baskı altında veya çaresiz hissediyorsa, içsel bir çatışma yaşıyor olabilir. Bu durum, rüya yoluyla yıkılan yapılar, yıkılan evler, sallanan zeminler olarak kendini gösterir. Spiritüel bakış, ruhsal uyanış ve yeniden doğuş. Spiritüel açıdan deprem rüya sembolizmi, ruhun uyanma sarsıntısıdır. Eski kalıplar, inançlar ve şemalar yıkılmakta ve yeni bir farkındalık doğmaktadır. Bu rüya, senin artık eski seni geride bırakman gerektiğine, ruhsal bir evrim için sarsılmanın şart olduğuna işaret edebilir. Sosyal yaşamda değişimler. Rüyada deprem, bazen sosyal çevredeki ani kopuşların ya da tartışmaların da habercisi olabilir. Bir dostluk ilişkisi sona eriyor. Çevrende güven sarsılması yaşıyorsan, bu rüya seni uyarmış olabilir. Aile hayatı ve temel sarsıntılar. Deprem bazen evin, yani temel yapın sarsılıyor anlamına gelir. Aile içindeki bir kriz, ebeveynlerle ya da çocuklarla ilgili bir sorun, ev içi dengesizlik gibi durumlar deprem olarak görülebilir. Rüya detaylarının önemi. Deprem rüyanızda hangi ayrıntılar ön plandaydı? Bina yıkıldı mı? Sallandınız ama zarar görmediniz mi? Kaçtınız mı? Enkaz altında mı kaldınız? Bu detaylar rüya yorumunu tamamen değiştirir. Bina yıkılması, yerle bir olan düzen.
Sallanıp ama yıkılmayan yapı, sınanan ama yıkılmayan bir durum. Depremde kaçmak, kaçmak istediğin bir sorun. Enkaz altında kalmak, bastırılan travmalar, çaresizlik. Geçmişte yaşanan gerçek depremlerin etkisi. Eğer daha önce gerçek hayatta bir deprem yaşandıysa, bu rüya travmatik bir hatıranın yüzeye çıkması da olabilir. Beyin, yaşanmış bir felaketi tekrar gözden geçirerek onunla başa çıkmaya çalışıyor olabilir. Maddi kaygılar ve gelecek endişesi. Ekonomik krizler, iş kaybı korkusu ya da maddi dengesizlikler de deprem rüyası olarak tezahür edebilir. Toprak, güvenli alanımızdır. Bu toprak sallanıyorsa, hayatımızın maddi temelleri tehdit altında demektir. Yeni bir hayata hazırlık. Her yıkılış, yeni bir başlangıcın habercisidir. Deprem, ruhsal olarak eski yapıların yıkılıp, yeni ve daha sağlam bir temel üzerine hayatını inşa etmen için bir davet olabilir. Bu rüya seni korkutmamalı. Bilakis içsel gücünü fark etmen için bir çağrı olabilir. Sonuç olarak, rüya yorumu kişisel deneyim, duygu durumu ve hayat koşullarına bağlı olarak değiştir. Deprem rüyanız, sizi korkutan bir kabus gibi görünse de aslında derin bir uyanışa, farkındalığa ve ruhsal gelişime davet olabilir. Sarsıntılar, çoğu zaman şaşırtıcı değişimlerin ilk adımıdır. Bu nedenle, rüyanızı bir felaket gibi değil, bir dönüşüm fırsatı gibi görmeyi deneyin. Unutmayın, her rüya, ruhunuzun sizinle konuşma biçimidir. Siz de rüyanızda deprem gördüyseniz, yorumlarda paylaşın. Birlikte yorumlayalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.